Selamünaleyküm cümleten hayırlı geceler. Saatler iki yirmi beş oldu. Antalya çalışmalarını bitirdik. Antalya'da sekiz koşulu bir program var. İnşallah bugün de e, başarılı bir gün geçiririz diye düşünüyorum. E, öncelikle dünkü yorumlarınız için, yoğun ilginiz için hepinize teşekkür ediyorum teker teker. E, güzel dilekleriniz için. Ya dün en çok şeye sevindim. Dedim ki ya iki arkadaşı engelledik. E, bugünkü son ayaktaki tekimiz şey, e, sürprizimiz inşallah gelir de onlar da bundan faydalanamazlar dedim. En çok da o sürpriz atımın geldiğine o yüzden sevindim. E, kazanan abilerim olmuş. Çok e, yoğun mesaj geldi koşular bittikten sonra. Son ayakta bir numara kazandıktan sonra Balkan Ağası e, YouTube'da yorumların altında çok yoğun mesajlar geldi. Bayağı bir kazanan olmuş. Altılılar, beşliler, e, bayağı çifteler, ikililer havada uçuşmuş. Biz de kendimiz ikili almayı unuttuk. Onur abiyle onu konuşuyoruz. Ee, özellikle söyledim, on bir numara benim kafa attım. bir numara sürprizim abi dedim. Son ayakta dedim on biri bir, bir ikili bağlayalım dedim kombine. E, son aya geldiğimde ben şarja taktım telefonu. O da işe dalmış. Biz unuttuk yani açıkçası ikili almayı. E, başarılı olanlara hepinize güzel günlerde harcamanızı diliyorum. Bugün e, rast geldi işte. Son ayakta yine bir sürprizimiz var. Da, takibatımız var. E, beni uzun zamandır takip edenler belki de bültene baktığı zaman e, gördüğünde Turgut bu akşam bu attan bahsedecektir demiştir. E, çünkü bayağıdır öneri olarak sunduğum ve takibimde olan bir safkan. E, yarın şansı biraz daha artmış. Evet, bugün tekimiz yok. E, Azat'la öneriler olarak Antalya'yı bitirmeye çalışacağız. Alternatif teklerle. E, artık e, beğenirsiniz, yorum yaparsınız, abone olursunuz. Tercih sizin. Eğer beğenirsiniz videoyu, başarılı bulursanız beğenin. Evet, birinci koşu saat on dört otuzda start alacak. Birinci dörtlü ganyan bu koşudan başlıyor. Ee, ilk iki koşuyu öneri olarak geçeyim yavaş yavaş. Ee, yedi numaralı Efsanenin Kızı. Bu safkan beş numaralı Özgün Efsanesiyle de eküri. Ben e, bir şansı buna verdim. İlk şans ilk sıradan. Ve dört numaralı Kuzey Efe Halef Katı eşliğinde elli beş günlük aradan geliyor. E, nefes yapmazsa burada kumu yapabileceğini düşünüyorum. Ateş Topu temsilcisinin. Yedi dört benim birinci koşudaki önerilerim. İkinci koşuya geldiğimiz zaman şart dört dişilere ait yamak bir bir koşu. üç ve yukarı İngilizlere ait iki bin yüz metre kum pistte koşulacak. Ee, burada dört numaralı Anator Love Enes Üstün'le ben e, koşun liderliğini almasını bekliyorum. Çalışmalarında çok dinçti, çok güzeldi, sağlıklı görüntüsü vardı. Ee, başarılı olabileceğini düşünüyorum. Ee, bunun yanında yine çalışmalarında akıcı bir e, görüntü çizen bir numaralı Mor Salkım diğer bir önerim olacak. dört bir olarak da burayı tercih edebiliriz.
Evet, bizi asıl ilgilendiren e, konuya geldik. Üçüncü koşu Altılı Ganyan'ın beşlediği, başladığı, <laughs> beşlediği ne ya? Başladığı e, koşu burası. Burayı biraz kalabalık geçmeye çalıştım. E, özellikle yedi numara Şal Kızı'yla başlayacağım. Fatih Rüstem Bebek, Antalya'nın Fatih'i, e, çimi koştuktan sonra İstanbul'dan, e, Bursa'dan geldi, özür dilerim. Bursa'dan geldi. Şal Kızı çok at çalışınca kafamız karışıyor. Ee, Antalya sentetine çıktı. bin yedi yüzde bir ikincilik, daha sonra bin altı yüzde e, bir kırk dokuz seksen yedi dereceyle bir dördüncülük elde etti. Sentetiği sevdiğini gördük. E, bugün bin beş yüz metre mesafede ve e, değişen jockey Fatih Rüstem Bebek eşliğinde ben ilk şansı veriyorum. altı numara Hadi Gel. E, burada bir diğer şanslı olabilecek safkan. üç numara Güldüren Kız. bir numaralı Benim Gülüm. Kalitesiyle iki numaralı Seval, Sevalcan. sekiz numara Rüzgar Soy ve on iki numara Prenses Toşur diye burası uzar gider diye düşünüyorum. yedi, altı, üç, bir, iki, daha sonra sekiz, on iki yer olanlar dokuz da ekleyebilir. Burası benim için zor. Özellikle yedi numara Şalkızı'nı ön sıraya alalım. Daha sonra kendi tercihlerimizi işleyelim diye düşünüyorum. İlk ayakları genelde zaten zor koşulardan oluşturuyorlar son zamanlarda. Bu komite işini de güzel yapıyor bayağı. Evet, dördüncü koşu altının ikinci ayağı. Satış iki bir koşu. üç yaş Araplar bin altı yüz metre sentetik kum pistte koşulacak. Yine sorunlu atların bir araya geldiği bir koşu. Ee, çalışmaları yeterli olsaydı üç numara Tufan'ı bugün tek olarak önerecektim ama çalışmaları çok yetersiz. Ee, onuncu aydan sonra çalışma yapmamış. Ee, bu da Tufan'ın şansını bayağı bir e, eksiltiyor aslında. Ee, yine de bir çarpı atalım ama burada sekiz numaralı Miss Meyzam'a dikkat edelim. Fesih Çetinbaş eşliğinde sekiz numaralı Miss Meyzam'a dikkat edelim. Bunun dışında bir numaralı Efkan da şanslı olabilecek bir diğer safkan konumunda. Bugün e, Kürşat Yılmaz'a biraz yüklenmişim. İlk dört koşuda e, herhalde bir koşu çıkartır. Mutlaka tuttuğunuz safkanları değerlendirin diyorum. üç, sekiz, bir benim buradaki önerilerim. Bir de beş numaralı e, adın ne diye dikkat edersek çalışmalarında falan çok akıcıydı. Bunu da ekleyelim. üç, sekiz, bir, beş olsun burası. Bununla kuponumuzu alalım. Evet, beşinci koşu maiden bir koşu. üç yaş Araplar bin üç yüz metre kum pistte koşulacak. Ee, bugün de hatırlatmayı unuttuk ama Antalya'da gün içinde kaba kum ve sentetik olmak üzere iki pistte de koşu yapılıyor. Buna dikkat edelim yine. Ee, burada bir numara Doğru'na yazı yine Kürşat Yılmaz. Ee, bugün ağır bir favori çıkacaktır. Ee, ben üç numaralı Calkın Caş mutlaka kuponlara eklensin diyorum ve ekürlerden de yedi numaralı Mondiş uzun zamandan sonra ilk defa kaba kuma geliyor. Ee, buna da bir şans verdim. Daha sonra beş numara Reisli. bir üç yedi beş benim buradaki değerlendirmem.
Hızlı hızlı geçeyim de daha e, diğer programa geçeceğiz. Geç kalmayalım. altıncı koşu şartlı beş dişilere ait iki yaşlı İngilizler bin altı yüz metre sentetik kum pistte koşulacak. Aslında bana göre eşit e, şanslı safkanların bir araya geldiği bir koşu. Ben üç numaralı Anadolu Sevdası İlker Soyat'la üç kez koştu. Bir kez kazanmayı başardılar. İzzet Aksoy'un safkanı. Ben yarın burada ilk sıradan şans veriyorum. Yarın başarılı olmasını bekliyorum sentetik pistte. Son koşusunu Kabakum'a rağmen e, bir alt grup olmasına, bir alt grup diyen ama e, güzel kazandı. Bayağı bir rahatsız eden oldu. Rosario başlardan rahatsız etti onu önlerde. Daha sonra Maligör rahatsız etti. Buna rağmen yine de koşuyu kazanmayı başardı. E, sentetikte bir tık daha iyi koştuğunu düşünüyorum. üç numara Anadolu Sevdası e, aslında bir alternatif tek de olabilir. Bunun yanında tabii rakipleri bir numara Umudum Atmacı, iki numara Anadolu Ezgisi, beş numara Steve Coin gibi, hatta yedi numara Zamburi gibi rakipleri de var. üç numara bir alternatif olabilir. bir, iki, beş, yedi rakipleri. Dediğim gibi bugün tekim yok. Tekim olmayınca gerçekten zor oluyor. yedinci koşu Maiden. üç yaş Araplar bin üç yüz metre kum pistte koşulacak. Diyeceksiniz ki sen kimi tek atacaksın? Ben sonra tek atacağım yani. Ama on beş ganyan otuz ganyan arası çıkar benim vereceğim at. İnşallah yarın sinyale düşmez, üzerine oyun oynanmaz. Öyle bir ihtimal de var. Yani sinyale düşüp üzerine oyun oynama ihtimali de var o atın. Nasip diyeceğiz artık. Evet, bu koşuda üç numara Deniz At yarın e, ağır bir favori çıkabilir. Fırat Aslan'la. Ama burada bir numaralı Ara Kesit e, üçüncü oldu koşudaydı. O da elli beş günlük bir arayla geliyor ama üçüncü oldu koşuda burada e, tekrar şöyle baktığım zaman Tufan'ı geride bıraktı. Yani e, bu atın Tufan'ı geçmesi bile yeterli bence. Gerçi o gün Tufan dört boy geç çıktı ama e, güzel bir koşu koştu. Burada ilk şansı ben Arakesit'e vereceğim. Daha sonra Deniz At. Burada şanslı olabilecek bir safkan. Ekürlerden on numara Toprak Sultan ve sekiz numara Atlı Gülay. Burayı da dört at e, önereceğim. E, bir üç on sekiz benim buradaki değerlendirmem. Yarın e, A G F tablosuna göre de tekinize karar verirsiniz arkadaşlar. Bugün gerçekten şu at tek olur diyebileceğim de bir at yok. Sonra fırça yiyoruz bir sürü gelmeyince. En iyisi biz uzak duralım biraz. Evet, sekizinci ve son koşu şartlı üç bir koşu. dört ve yukarı Araplar bin altı yüz metre sentetik kum pistte koşulacak. <coughs> Özür dilerim. Ee, burada yedi numara Özel'i bir defa yazalım. Onu verelim. Ee, Özel burada kaliteli bir safkan. Hatta ben Cevherizade'ye de gidecektim ama e, sert gruplardan geliyor sürekli. Bu grubun üstünde bir safkan aslında. E, bir koşu görmesini istedim. Birkaç koşu daha görsün, ondan sonra Cevherizade'ye de öneririz. Ben yedi numara Özyel'i e, burada yaşı geçmesine rağmen ilk sıradan e, şans verelim. Ve gelelim sürprizimize. Bir tane sürpriz safkan önerelim buraya. Takip atımız on numaralı Miss Diva. E, Miss Diva'yı ben sürekli öneriyorum. E, sürekli takip ediyorum. Bu ata dikkat edin diyorum. Sentetiğe çıktığında bir tık daha hoşuma gitmişti. Sentetiğe çıkması bu atın.
E, ve o gün beni yanıltmadı. E, bin altı yüz metre sentetikte e, zor da olsa İlker Soyat'la öndeki dört atın birbirini çok sürüklemesinden dolayı arkalarında bir boşluk yarışı yap-, yaptı. bir kırk dokuzda biten koşuyu bir yirmi, bir elli yirmi altı ile bitirdi. O gün de otuz iki lira kırk kuruşluk bir ganyanı vardı. yüzde iki A G F ile, yüzde bir nokta altmış altı A G F ile ve benim önerilerim arasındaydı. Takip atım iki boyda geç çıktı o gün. E, bugün baktığımız zaman şartlar biraz daha değişti. Çünkü nefesini biraz daha topladı ve üzerine Mehmet Salih Çelik geldi. Bugün İlker, İlker Soyat indi. Üzerine Mehmet Salih Çelik geldi. E, ben şansının daha da arttığını düşünüyorum. E, çalışmalarına baktığımız zaman e, bir iki yüzü bir yirmi dört, bini bir sıfır dokuz, yirmi yedi sekiz e, gibi bir çalışmayla geliyor. E, yarın başarılı olursa e, bizden başka da öneren çıkmaz zannedersem. E, kilosu da müsait, elli beş kiloluk bisikleti var. E, koşuyu yakın takip etmesi sağlanırsa Mehmet Salih Çelik eşliğinde koşuyu dört beş takip edebilirse e, sonlarda viraj üstünde yapacağı sprintlerle başarılı olabilir diye düşünüyorum. on numaralı Mistiva da burada benim sürpriz safkanım. yedi on olarak son ayağı değerlendirelim. Kendi düşüncelerinizi mutlaka değerlendirin. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol şanslar, hayırlı geceler diliyorum.